Minişler komşuların işleri çıktığı için çocuklarını bizim eve bıraktılar. İyi seyirler. Ya hayatım, çocuklar da ne kadar da güzel oynuyorlar değil mi? Evet. Ablacığım, efendim, burada bu annelerimiz bizden konuşuyorlar ama çok yanlış konuşuyorlar. Söyleyelim mi? Yok, gel biz konuşmamıza devam edelim. Sonra ne olmuş? Sonra da komşu unuttum. Ya Allah'ım yarabbim, neyse. Ah, kapı çaldı. Ben bakarım. Merhaba teyze. Merhaba kızım, ne oldu? Teyze annemin ve babamın işi çıktığı için bizi bıraktılar. Bizi derken ablam da var da. Ablam da geliyor. Nerede? O da şimdi kapıda, bak geliyor. Geldim. Kardeşim, şimdi düşeceğim. Tamam abla, tamam. Ah, çıktım ha. Sağ ol. Evet teyze. Sizin de işiniz yoksa bir zahmet. Tamam kızlar, bir şey olmaz. Bizim bugün işlerimiz yok. Sadece yarın var. Zaten annem yarın boş. Benim de babamın da yani. Öyleyse iyi. Hep sizler çocuklarıyla oynayın. Gel. Ben biraz şurada oturacağım. Benim uykum geldi. Gelin şurada uyuyalım. Tamam. Tabii benim uykum yok. Neyse uyuyor numarası yap, tamam. Piş. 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 Biraz zaman sonra uyanırlar. Yani. Kaç saat oldu ya? Bilmiyorum. Gel. Ne yapalım? Bilmem, bahçeye çıkabiliriz. Bahçeye derken yani uzun bir yolculuk. Sizlerin bahçeleri de mi var? Bahçeleri yok ama Bahçemiz yok ama bir tane şeyimiz var. Neyiniz? Oyun yeri işte öyle. Satın aldık annem söyledi. Anne. Efendim kızım. Biz o gittiğimiz bahçeye gidebilir miyiz? Olur kızım ama dikkatli olun. Tamam anne. Arkadaşlar izin verdiler. Hadi gidelim. Ve hepsi tek tek gider. Hadi gelin ya. Ne yavaş çıktınız. Sizi bekliyoruz burada. Hadi biraz hızlı olun ya. Affedersin de ben öndeyim. Ablam arkada. Sana demedim zaten. Geldim geldim. Hadi gidelim hızlı. Şu kardeşinin durduğu yer işte. Onları da bekleyelim. Senin kardeşin yani. Geldim geldim. İyi. Neden geciktin demeden oyuna başlayalım. Hadi ne oynayalım? Bir saklambaç oynayabiliriz. De. Ya da ne yapalım? Ve sonra annelerinin işleri bitmiş olarak birazdan gelirler. Ya. Ve birkaç dakika sonra. Aynen. Hadi gel. Değil. Zaten yanında değil miyim? Neyse. Kızım. Efendim anne. Efendim anne. Hadi. Gidiyoruz. Ya neyse. Bay bay. Bay bay. Hadi hadi gelin arkadaşlara bay bay diyeceğiz daha. Of tamam geldim geldim. Ama arkadaşları sevdiğim için geldim. Yoksa gelmezdim. Ben de geldim. Ben her zaman arkadaşlarım için gelirim. Hele hele ben her zaman gelirim. Hadi hadi. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.